Evet arkadaşlar, bugün Plants versus. Zombies'e kırk beş mi kırk altı mı öyle bir şeyinci bölümden devam ediyoruz. Bir dakika, alt yazılar açık kalmış, bir dakika. Tamam, kapattım. Hemen şu adventure'ımıza girelim. Ding dang dang kapatma sesleri burada. Ee, Farfire'ın kaldığımız bölümünden en son neler seçmişiz? Bunları seçmişiz. Ama bu bölümde bunları almayacağız. Bu bölümde lazerlerle savunma yapacağız. <coughs> Bir de yumruk manyağı edeceğiz, doğru. Hadi başlayalım. Yumruk manyağı da edeceğiz. Lazer lazer delisi de yapacağız. Hızlandırma olmadan olur mu? Hayır. Olur. Gelmeye başladı bizimki. Gel abi gel. Senin beynin yok ki zaten. Gonca'yı şu an boş boşuna kullanmayacağım. Zaten işe yaramaz şu an. Şu anlık bir şey yapmaz. Evet. Uzak geçmişimizde. Şöyle yapalım. Bayağı bir yaptık, yumruk manyağı yaptık onları. Şimdi sıra lazer manyağı yapmakta. Lazer manyağı olsunlar, bakalım ne olacak. Lazer manyağı. Lazer manyağı zombiler. Ya disco haritası gibi ya. Disco haritasına çok benziyor var ya.
Gerçekten çok benziyor bu arada. Disco haritası ile aynı. O kadar da aynı diyemeyeceğim ama bayağı benzeri yanı var. Çok güzel müzik, müzik çalıyor arka planda. Ki müzik çok güzel yani. Neyse hadi biz şöyle şu lazer beamleri dikmeye devam edelim. Aslında çok beğendiğim bir bitki değil çünkü çok pahalı. Yani birazcık daha ucuz olmasını beklerdim ben. Belki azıcık daha ucuz olsaydı kullanılırdı ama şu an sevmedim ben lazer beam'i. Yani belki şey için iyi olabilir. Şunun kalkanlı için. Şu kalkanlı abimiz için. Belki onun için içinden delip geçen bir hasar vurur diyordu ya. Delip geçen hasar onun kalkanına hiçbir etki yaratmaz. Yani onun kalkanını boşluğa çıkarmış olur. Bir işe yaramayan bir kalkan yapmış olur. O yüzden yani şuna. Şunu diyorum, şu mor şeyi. O mor şeyden bahsediyorum işte. Geliyor. Evet, savunmamız da tamamlanmış durumda. Hemen şuraya şunu bırakıyoruz. Şöyle. Ve ölmedi. Bir tane kiraza ölmedi. Kiraza ölmedi. Yuh. Oyundaki en fazla hasar veren bitki kiraz levelliğe karşı sak da kiraza ölmedi. Kiraza ölmedi. Bir bari öldü. Ve bize bir robotik kafa verdi. Bu haritada gelen kafa. Skip. Continue diyorum. Tamam, devam. Şimdi bizim bir sıkıntımız yok değil mi? Ne diyor? Ataklardan verilen bitkilerle hayatta kal. Atak yapacakları ataklardan verilen kal. Çok güzel. He, iyi. Beğendim bitkileri aslında. Savun, favori savunmama göre bence bu bitkiler yine iyi. Ama yine bizim seçtiğimiz bitkiler bence daha güzel. Belki bunlar da güzel yani. Bunlarla da oynanır ama bizim seçtiklerimizle daha kolay oynanır diye düşünüyorum. Bizim seçtiklerimizle daha kolay olur yani. Bakın başlayalım bezelye dikmeye. Böyle bir şey konuşmayacağım. Bir odaklanın yani. Video diye konuşuyorum, video yapıyorum diye ama birazcık da odaklanmanız lazım değil mi? Hadi siz bir odaklanın, ben konuşmuyorum.
Alt yazılar açık kalmış ya. Kapat Kapatmamış mıydım ben alt yazıları ya? E, geri açılmış bu alt yazılar, dur. Bir daha kapatacağım. Eh, kapattım alt yazıları. Şu an daha rahat görebilirsiniz. Zaten gözüküyordu alt yazılar. Şimdi alt yazılar yok. Hallettim alt yazıları. Bir boostla iki bitkiyi boostlamış olduk aslında. Güzel oldu yani. Lazer beyinlerimizi dikmeye devam edelim. Çupu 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 çupu. Geliyor. Şunu kullanırsak bence bu sefer güzel bir hamle yapmayı başardık. Artık cevizlere odaklanacağım. Cevizleri dikmemiz lazım. Neredeyse hiç ceviz dikemedik. Kaç tane dikmişiz? İki tane ceviz diktik. Ve bizim daha iki cevize daha ihtiyacımız var. Üç tane diktik ama bir de dördüncü geldi. Beşinci de geliyor sanırım. Ha, beşinci de gelir. Şunu öldürürsek beşinci de gelir. Aha, beşinci de geldi. <coughs> Ve şu an savunmamız tamam. Final Wave'de de Yonca'yı kullanacağım. Aldım şu an elime ve yani almayayım bence. Bence elime almayayım. Yem, yiyemiyorum sonuçta ya. Evet, bence yine iyi geçtik. Şu dursun. Ha, orası iyi kardeş, orada dur. Ve bize yeni bir bitki verdi. Ve yapraklı turuncu bir tane bitki. Kriton. Kriton verdi. Tamam. Şu bizim top atan portakal. Çok seviyorum Kriton'u. Onu kullanacağım şimdi, dur. Şunu ver, bunu ver, bunu ver. Ya da yine bir önceki bölümdeki savunmaları mı alsam? Bir önceki bölümde verdiği savunmaları alayım ya ben. O savunma çok güzeldi. Nerede benim şeylerim? Ha, burada.
Bunları almıştık ama bir yanında bir bitki daha almamız lazım. Onu da buz alalım. Hayret yedi. Hızlandırsam bu sefer zamanın akışı biraz daha hızlı geçecek şu. Şu şey biraz daha hızlı geçecek. Bu bölümde kolay olacağını düşünüyorum. Ama hızlandırma bir işe yaramıyor. O yüzden hızlandırmayı açmayacağım. Şöyle devam edelim biz. Alt yazılar yine açılmış ya. Alt yazına da hep alt yazı açık oynuyorum diye video çekerken kapatamıyor muyum ben bu alt yazıları ya? Ya abi kapatamıyorum. Şu alt yazıları kapatamıyorum. Dur bir daha deneyeceğim. Kapan. Ah, kapandı tamam. Teşekkürler. Kapandı. Artık kapanmış olsun ama ya. Artık alt yazılar kapanmış olsun. Tamam. Evet. Ay Kerim Usta'nın bize yeni boost geldi. Ha, üç tane şeyi dikebildik. Şunlardan üç tanesini dikebildik cevizlerden. Ceviz dikebilmek için şuradaki elektrikli zombi öldürmemiz lazım. Ama bu bir açılsın, bu bir açılsın. Sonra gittiğimizde bir kez daha böyle öldürebiliriz. Ve yoncaları da kullanalım. Yoncalar işimize yarar. İyi tamam. Savunmada bu kadardı. Bir bölüm daha sığar be chat. Bir bölüm daha. İyi tamam oyna dedi. Tamam bir bölüm daha. Tabii bu bölümü on dört dakika olmadan geçersek.
Hayır. Şöyle şöyle ortaya dikiyorum. Ve bize bir tane buz. Şimdi final veririz. Şey var mı? Onlardan yokmuş, havaya uçtular varsa. Bir şey demek istiyorum. Öl artık, öl öl. İyi öldü. Boksörün boostuna ölüyormuş iyi bari. <coughs> Demek ki boksörün boost'u kirazdan daha çok vuruyor. Ve bize böyle bir tablet gibi bir şey verdi. Ne acaba? Çok merak ettiğim bir şey. User error. Brains not. Please show brains. Brains diyorlar hala. A Brian Brian beyinlerimizi asla vermeyiz. Bu bölümü de burada bırakalım canlarım. Hadi bay bay.